Selamlar canlarım. Şimdi şu anda benden duymanız gereken şey ne? Ne duymanız gerekiyor? Ne duysanız hayat yolunuz kolaylaşır ve akış hızlanır. Bunu öğrenmeniz için niyet ediyorum. Siz de niyet edin şu anda. İki grup yapacağım. Niyete dahil olmak için hemen beğenip kaydedin. Birinci grup ve ikinci grup. Şu anda benden ne duysanız farkındalığınız artar ve hayatınızda daha hızlı ilerlersiniz. Şimdi ilk önce grupları oluşturalım. Birinci grubun kartı, bu da ikinci grubun kartı. Bir de buradan alalım. Anahtar destesinden de alalım. Göstereceğim. Zaten kartları size. Birinci grup döndü. Hiç onu geri koymuyorum. Bir de ikinci